O kadrajın dışı hocam.
Yani köşeye derken Naz'ın yanına gelsene.
Bir daha. Dur. Bir de böyle anne gibi değil. Biraz gülün ya, zahmet olmazsa. Annenize yani.
İlk sağ. İlk sağ.
Bu alıyor mu? Kes. Sana zahmet lütfen. Abiler ablalar. Abiler ablalar.
Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Amına koyayım videonun ya. İçinden geçtim videonun.
Ben de istedim.
Aynen oradan geçtim. Müsait bir yerde çalmadım ya.
Nasıl da bir kere
Fondip mi?
Dur bekle, çözülmedi daha. Dur.
Şey çok büyük tehlikede ya.
Gidiyorum ben galiba yavaştan.
Kadere, aynen.
Bunu siz yapın kardeşim.
Ulan.
Anasını sikeyim ya. Bir video çekiyorum.
Buraya kadar geldi ses.
Kapak, kapak sesi geldi.
Cold.
Ya.
I must have seemed when she told me so sincerely. Why he, she must have thought. Did I just turn and stare in icy silence?
Dayak yiyeceksin ya da yemek yiyeceksin.
What was I to do?
Yeah.
İkisini karıştırdım ya.
What can one do when a love affair is over?
Niye bu renk oldu?
Şey varsa konuşacağınız konular şunun başında konuşun amına koyayım.
Now she's gone away, and I am left with the memory of her last
Konuşacağınız bir şey varsa böyle burada konuşun.
Arkadaşlar sessiz.
look.
Bir şey söyle.
Cold and drawn and sad, I see it still
Evet ya ben Çünkü herkes önünden geçti. Videonun içine ettik.
Bence tadı burada.
in the memory of her last
Tadı burada. O
Emin misin?
look.
sıcaklık. Biz de buradayız.
Hani belki kullanmak isterler.
Memory she must have passed.
Ama çekiyorum.
Did I just turn and stare in icy silence?
Bir tane bir tanesinde hiç kimse konuşmasın. Onlara çıksın içerik.
What was I to say? What can you say when a love affair is over?
Nerede?
Bardak yok. Bize bardak lazım. Var da kendim almayı unuttum. Yanımda. Soralım mı? Aşağılarda var. Gel. Gel benimle.
Yok yok boş ver boş ver.
Evet, evet. E, onun için lazım mı bardak?
Ha bardak. Sen de çık diye yana kaydım.
Aleyna.
Hı?
Sen de çıkmıyordum. Seni de çıkarmak için yana kaydım.
Orada bir bardak daha var. Bir bardak.
Bunların da bitmiyor.
Bitmiyor bitmiyor.
Bu video silinecek. Geç geç. Silinecekse geç.
Geç geç.
Öyle anı olarak yap.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bravo.
Bekleyin.
Bir dakika. Ben ritme gireceksin diye tahmin ediyorum.
Tamam keseriz onu. Bir daha gir.
Daha sakin ol ya. Biraz böyle balat gibi olayım.
Geç çal geç. Balat gibi ha.
Hadi hep. Bu akşamki modun.
Seni unutsam,
Rahatlık mı?
unutsam
Unutsam o günleri, yarınları unutsam,
öyle
sarhoş olsam ki bir an seni unutsam, unutsam o günleri, yarınları unutsam, öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam.
Solo. Seni gördüğüm günü.
Günü
Potpuri yapacaktım, bağlayacaktım da olmadı.
sevdiğimi unutsam, bir başka dünya olsa, içinde sen olmasan, seni gördüğüm günü
Bir başka dünya bulsan, içinde sen olmasan, öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey Rüya olsa, unutarak uyansam, öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam.
Unutarak uyansam.
Bravo.
Denizde martı. Sordular seni neredesin?
Bak Deniz ve Mehmet sözlerini kimse doğru bilmiyor, ben dahil.
Şey Emre, bas da konsere yer kalsın, bas. Nasıl?
Hadi.
Ha? Bana su versene lütfen.
Rüzgar ve martı sordular seni neredesin? Nasıl benim terk etti? Bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle hep. Sen oldun bunlara bak sebep. Mehtap dedi gördüm ah onu, belinde erkek kolu. Rüzgar güldü halime, dedi dedi ölüme. Gidemem dedim artık, bitmiyor aylarım.
Yine de bulamamışsan o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbimin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan.
Hayır! Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan,
Ya! O seni unutmuş,
sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Haydi gel, haydi gel içelim, bu derdini al da gel, haydi gel içelim, bu evren bir tozsun, tarih seni unutsun, haydi gel içelim. Topla da gel, hepsini al da gel, haydi gel içelim, artık kalbinde varsa, unut artık ne varsa, haydi gel içelim, yerlere düşelim,
Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp
Yarın yorulmuş, oluyor şeyler.
yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbimin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Haydi gel, haydi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim.
Bu evrende bir dostsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim,
topla da gel.
Hepsini al da gel.
Haydi gel içelim, kalbinde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi
Lan dur dur. Ya çekme dur.
Yerlere düşelim. Haydi gel içelim, yerlere düşelim.
Kime desem derdimi ben bulurlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin.
Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Söyleyin memleketten bir haber mi var?
Yoksa yarın gözyaşları mı
bu yağmurlar?
İçerim yanıyor, yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
İçerim yanıyor,
Yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış değil.
Çok eğleniyorum şu an.
Felek yar.
Koyduysa bizi gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin? Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin?
Spiderman'ler.
İçerim yanıyor yar yar yaran beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaran beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaran beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaran beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Oynayın lan, geçin. Oyna. Oynayın lan.
Takılıyorum kafama göre. Wow, wow. Takılıyorum kafama göre. Karışmasınlar, dokunmasınlar. Ben böyle keyfime bakıyorum. Bozuk düzen öylesine takılıyorum kafama göre. Kafama göre. Kafama göre.
Bir gün belki hayatta
Geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resme.
Benden sana.
Ya bir doğru girdi, söze doğru gidiyor. La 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 la
La la la la la la la la la la.
La la.
Ters tutuyorsun.
La la.
Ne fark eder ya?
Bir gün
belki
sana
son kalan.
Oğlum bende söz yokmuş lan.
Geçmişteki günlerden
Ateş yakabiliyorum.
bir teselli ararsın.
Ateş yakabiliyorum.
Bak o zaman resmime.
Sıfır dil biliyorum. Sıfır dil biliyorum, ateş yakabiliyorum.
Sen yalnız değilsin. Biliyorum neredesin.
Takibim varyasyonlar çalın. Kamera, kamera, motor. Nereden çekiyorsun? Uzaydan mı çekiyorsun? Adamı yakınlaşsana.
Geçmişteki günlerden
Bak, sessiz takılıyoruz.
Bak o zaman resmime.
Gör akan o yaşları.
La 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 la.
Olmadı be kanka.
Niye hep bu tempoda çalıyoruz?
Güzel.
Ses bu, yüksek çıkıyor.
Siz e, şarkı söylerken bir hanım çıktı böyle uykulu gözlerle bakıyordu sağa sola da oyun için söyledim.
Bir.
La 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 la
Yine, yine ve yine yani.
Bilerek sen gülünce başlasın.
Bir alkış verin anasını. Yapacağın işe sıçam ya.